Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FNAF 4 oynayacağız. Yes. Diyelim şöyle. Başladık. 5 gün dayan diyor galiba. Ya böyle olacak arkadaşlar. Şimdi başlıyor arkadaşlar. Asıl FNAF bu. Dikkatli olmamız lazım. Şöyle bakalım. Şöyle bakalım. Arkamıza da bakalım. Şu anlık bir şey yok arkadaşlar. Saat 6'ya kadar beklememiz lazım. Tabii ki de gerçek değil. Arkadaşlar tabii ki de gerçek değil. Gerçek saat 6'ya kadar beklemeyeceğiz. Bu bir oyun olduğu için dakikası galiba. Bakın saat 1 oldu. Şuradaki yazı saati gösteriyor. Mesela şu an saat 1 oldu arkadaşlar. FNAF 4 oynuyoruz. Belki yarın FNAF 3 çekeriz. Pardon bugün. Yarın demişim. Bugün FNAF 3 de gelebilir. FNAF 4. Böyle bir şey yok. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Teşekkür ederiz. Sayenizde 12 aboneye ulaştık. Arkadaşlar teşekkür ederiz. Şu anda videolara çıkmadı. Şöyle ortaya da bakalım. Yok bir şey. Saat 1-2 oldu. Kaç saat kaldı? 4 saat kaldı arkadaşlar galiba. Bir dakika bir sayayım arkadaşlar. Sayacağım da.
<coughs> Evet arkadaşlar, 4 saat kalmış, doğru. Oraya girelim. Sesler duydum ama. Sesler duydum ama arkadaşlar. Bir yerden arkadaşlar bir sesler geldi. Saat 3 oldu. 3 saat kaldı arkadaşlar. 3 saat kaldı. 3 saat dayanmamız lazım. Bazen böyle bug oluyor, çıkmıyor ama ben ne yapacağımı görüyorum. Ezberledim oyunu. Birkaç kez oynayıp ezberledim ben oyunu. O yüzden sorun yok. Saat gece 3 oldu. Tam olayların olduğu saate geldik ama hala kimse yok. Böyle bir şey mümkün olmazdı bana. Nasıl oldu bilmiyorum gerçekten. Flashlight. Duydunuz mu sesleri? Saat 4 oldu. 2 saat kaldı. 2 saat kaldı yalnız arkadaşlar. Şöyle. Aha, orada birisini gördüm. Bonnie'ydi galiba. Arkadaşlar düşünsenize bir çıkıyormuş önümüze. Fırlarım. Şimdi içimde bir korku doğdu. Bir anda uçacak suratımıza sanki. Dolaba bakmadık. Arkadaşlar saat 4, 2 saat kaldı. Ama hala bir saat 5 oldu. Bir saat kaldı. Bize hala bir canavar saldırmadı. Bir kere gördüm. Bonnie'yi gördüm ama bir kere. Başka kimseyi görmedim arkadaşlar. Bir kere Bonnie'yi gördüm. Başka kimseyi görmedim. Kimse yok arkadaşlar hala. Arkamıza da bir bakalım. Dolaba da bir bakalım.
Neyse. Az kaldı. Bir saat kaldı. Bir saat kaldı. Arkadaşlar. Aha. Gördünüz mü? Arkamıza bak. Aha. Saat 6 oldu. Neyse. Burada bitirelim arkadaşlar videomuzu. Beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.